Vurulan çocuğum. Balonum kan oldu. Yere düştüm. Ama adımı kimse duymadı. Ben buradayım. Ben buradayım. Bir annenin koynunda son nefesini üşüyerek verenim. Battaniyem gökyüzüydü. Yıldızlar bana ağladı. Ama sabah haber olmadım, ben buradayım. Kumdan kalelerimi yıktı füzeler. Çizdiğim güneşi kararttı dumanlar. Anne dedim. Sesim duvarlarda kayboldu. Ben sustum. Dünya da sustu. Ama ben hala buradayım. Adım yok benim. Doğduğum ülke haritada yanan bir leke. Pasaportum yok. Sınırım yok. Ama yaram var. Kanayan tek bir yaram var ki her sabah, her sabah bir çığlık gibi yeniden ben buradayım. Ben bir çocuğum. Büyüyemem belki ama unutulmak istemem. Unutmayın beni. Rüyalarımı çaldılar ama duyun istiyorum. Ben hala buradayım. Ey teyze, ey amca, ey dünyanın farklı yerlerinde beni duyamayan abi. Duvarın ötesinde değilim. Vicdanlarınızın içinde bir yerdeyim. Duyun beni. Duyun beni. Duyun beni. Ben her gece, her gece rüyalarınıza gelebilirim. Ben buradayım. Ve hayattayken söyleyemediğim her şeyi ölümden sonra da fısıldamaya devam ederim. Oynayamadığım oyunlarla rüyalarınıza gelirim. Söyleyemediğim şarkılarla yanınıza gelirim. Ben buradayım ve hiç gitmedim ve gitmeyeceğim. Ben buradayım.